Merhabalar, bugün sizlerle görmüş olduğunuz malzemelerden hazırladığım hafif, nefis bir tarifi paylaşacağım. Yaklaşık üç yüz gram beyaz lahana kullandım. İri parçalar halinde lahanayı doğrayıp tarife başlayacağım. Tarif için kullandığım diğer bir malzeme havuç. Orta boy iri bir tane havuç kullandım. Ortadan ikiye kestim. Sonra tekrar doğradım. üç diş de sarımsak. Bir tane de küçük boy kuru soğan. Doğrama işlemi bitti. Tavaya doğramış olduğum beyaz lahanayı aldım. Havuç ekledim. Soğan ilave ettim. Sarımsak, kaya tuzu, bir tane limonun suyu, yarım portakalın suyunu ekledim. Bir kahve fincanı kadar da zeytinyağı ilave ettim. Tavayı ocağa aldım. Ocağın küçük gözünde, orta ateşte. Lahana iyice yumuşayıncaya kadar pişirdim. Tarif pişti. Bu aşamada ocağın altını kapattım ve soğumaya bıraktım. Mayhoş lezzetiyle beyaz lahanayı bir de böyle deneyin. Nefis bir lahana yemeği oldu. Ekşili lahana. Bugün sizlerle dilimin döndüğü kadar bir tarifi daha anlatıp paylaştım. Umuyorum ki izlerken sıkılmadınız. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni yorum yapmayı unutmayın lütfen. Değerli görüşlerinizi videonun altına bekliyorum. Sizlerin düşünceleri benim için çok önemli. Farklı lezzetlerde tekrar görüşmek üzere.